Evet. Sayıların yazılışında söylenmeyen basamak ve bölümleri sıfır yazılır. Evet, böyle. Mesela bin. Burada birden sonraki sıfırları söylemiyoruz. Evet, bin mesela yani. E, on bin. Buradaki de sıfırları söylemedik. on bin. E, yüz bin şimdi burada da söylemeyenler. Evet, şöyle şimdi burası ayırdığımız yer, biri ayırdığımız yer e, binler bölüğü. Sıfırları da ayırdığımız yer birler bölüğü. Evet. Ee, şöyle diyeyim. Burada da aynı şey geçerli. Bu noktadan sonrası yani binler bölüğü. Yani şöylesine şöyle göstereyim. Böyle giderse binler bölü olur. Her şekilde oraya bir, iki, üç ne eklenirse, ne kadar eklenirse eklensin o yine binler bölü olur. Ee, noktadan öncesinde de orası da artsa e, yine aynı şekilde birler bölü olur. Evet, devam edelim. Gördüğünüz gibi binler bölü, birler bölü. Evet. Bu arada şöyle diyeyim. Sıfırların hiçbir anlamı yok demeyin. Çünkü mesela sizin paranız beş lira diyelim. Ondan sonra beşe sıfır yine eklense paranız yine artar. Daha fazlası fazla fazla sıfırlar eklense paranız fazlaca olur. Çok fazla olur. O yüzden tabii ki bu güzel bir şey. Paranın beş liranın sonuna sıfır eklenmesi. Evet. Bir doğal sayının içinde kaç tane birlik, kaç tane onluk, kaç tane yüzlük varsa bunları ayırarak toplam biçiminde yazmaya çözümleme denir. Evet. Evet, şimdi bu sayıları çözümleyeceğiz. Evet, bakalım. Mesela şurada gördüğünüz bin sayısının birini e, kendi basamak değeriyle çarpıp öbür sayıyla toplayacağız. Öbür sayı da altıymış. altı yüz olarak söyleriz bunu. E, sonra dört çarpı on yapacağız. on, dördün basamak değeriymiş. Ee, sonra da yedi çarpı bir. yedi de birler basamağında olduğu için basamak değeri bir. Evet, şimdi e, bunları toplayacağız. Tabii gördüğünüz gibi ilk önce yazalım. bin e, artı altı yüz artı kırk artı yedi eşittir bin altı yüz kırk yedi. Bunu e, alt alta bile toplasak yine aynı sayı çıkar normal olarak. Şimdi geçelim. Evet. Şimdi elli iki bin altı yüz beş. Evet, bu sayıları çözümleyelim. Evet, beş ba- basamak değeri on bin. Basamağında olduğu için on bin oluyor. E, artı iki çarpı bin. Bir, neden bin? Çünkü ikinin basamak değeri bin. Bunu söylememe gerek kalmadı. Şimdiden öğrendik. Artı altı çarpı yüz artı beş çarpı bir.
Evet. Şimdi bunları şöyle e, yap, çarp, çarptık ve toplayalım. elli bin artı iki bin artı altı yüz artı beş eşittir elli iki bin altı yüz beş. Yine aynı sayı çıkıyor. Her ne türlü toplarsak öyle. Evet, şimdi yedi yüz on sekiz bin kırk dokuz sayısını çözümleyeceğiz. Evet, başlayalım. yedi çarpı yüz bin. Dediğim gibi basamak değeri yüz bin olduğu için böyle yazdık. Artı bir çarpı on bin artı sekiz çarpı bin artı dört çarpı on artı bir, bir, dokuz çarpı bir. Evet, bunları şimdi böyle söyledik. Şimdi cevaplarını yazarak toplayalım. yedi çarpı yüz, yedi yüz artı bir çarpı on bin, on bin olur. Sonra da artı deyip sekiz çarpı bin yapacağız ve sekiz bin oluyor. Ee, yine artı dedik. Ee, sonra dört çarpı on yapacağız. O da kırk oluyor. Artı dokuz diyelim direkt. Evet, bunların cevabı da yedi yüz on sekiz bin kırk dokuz.